Bu şahsı ben Sümer Taksi durağından aldım. İstanbul Caddesi'nden. Dediğim gibi Yazır bölgesine götürdüm. Oradan iki arkadaşını aldım. Bana Bosna'ya gideceklerini söylediler ve Veysel Karani Caddesi'nde aramızda hani sözlü konuşma geçti. Güvenircesine, güvenmezcesine. O ara zaten arkadaki şöyle göstereyim, sağ arkada oturan şahıs şuraya doğru yaklaştı. Benim burama yaralı yerime yumruk vurduğunu zannettim. Sonra bir sıcaklık hissettim. Elimi sürdüğümde bıçaklandığımı fark ettim.
Yaranı gösterir misin? Hı hı.
Bıçaklandıktan sonra hani indi. Bana yumruklar vurmaya başladı. Sonra o kapıdan tekrar indi oturduğu yerden. Arabamın arkasından dolaştı. Bu kapıyı açtı. Bu kapıyı açınca bana yumruklarla girişmeye başladı. Hani dövmeye başladı beni. Tekme fırlattı falan. O yandaki arkadaşlar zaten uyuyordu. İlaçlıydı büyük bir ihtimal. Olay bu şekil geldi başıma. Ve orada yanındaki arkadaşlar burada bekleyeceksin dedi. Bekledim. O arkadaş bir eve girdi çıktı. Tekrar aldım. Bosna'dan Yazır bölgesine tekrar getirdim. Bu kanı ben şimdi nasıl döküyorum gör izle diyerekten bıçağı çekti. Ben o ara canımı kurtarmak için kaçmaya çalıştım ve kendimi olay yerinden uzaklaştırdım.
Yani şey mi oldu? Darp edildikten sonra tekrardan Yazır'a tekrardan mı götürdün?
Evet. Çünkü orada beni zorla tuttular.
Hı hı.
Salmadılar. O süre zarfı içinde markete durduk, büfeye dur dediler. Büfeye durdum. Ben telefonumdan bizim gruplarımız var. Gruplarımıza canlı konum attım. Canlı konumda bizde şiddet sayılır. Başı sıkıntıda sayılır.
Hı hı.
Bütün arkadaşlar toplanmış ve ben o süre zarfı içinde telefonu ceketimin iç cebine koydum. Çünkü telefonumu alacaklardı elimden. Ben iç cebime koydum. Telefonumu sessize aldım. Hani telefonumu da almasınlar diyerekten.
Hı hı.
420 lira taksi parası tuttu. Onu da almadım. Ben rahat bir şekilde dedi taksiye para vermeden inip binen bir kişiyim dedi. Beni dedi burada dedi sorsan herkes gösterir dedi. Sabah 6:20 sıralarında İstanbul Caddesi'nde bulunan durağımda sıradayken bir şahıs geldi bindi. Yazır bölgesine gittiğimizde de yanına bir iki arkadaş daha geldi. Bindiler. Bosna'ya gitmemi söylediler. Yolda giderken konuşma geçti aramızda. İşte taksiciler bize güvenmiyor şöyle böyle. Ben de dedim hani abi doğrudur. Ortalık dedim uyuşturucu bağımlısıyla dolu dedim. Paramızı alamıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz dedim. Benim onu dememle şahsın bana bıçak vurması şeyime, göğsümün altına ve boğazımı Hırpalaması. Ben araçta emniyet kemeri takılı olduğu için çözüp inemedim. İneceğim sırada da beni hani tuttu içeri sokmaya çalıştı. Dudağımı patlattı. Dudağımı da görüyorsunuzdur zaten. Ondan sonra zaten kendileri de büyük ihtimal uyuşturucu almışlardı. Ayakta duramıyorlardı. Durduramadım. Durduramadığım için bu şekil oldu. Ben başta odayı kınıyorum abi. Şoförler odasını kınıyorum. Yani o esnada hiç bir Allah'ın kulu gelmedi. Arıyoruz, telefonlarımıza bakmıyor. Yani en azından odanın avukatını gönderebilirlerdi. Ben şiddetle kınıyorum. Yani bugün benim başıma gelen, yarın benim burada abim, babam, dayım, hepsi burada benim. Yarın onların başına gelse ne olacak? Hadi benimki bir nevi ufak atlattık diyelim. Hadi yarın bir gün onların bir taraflarına vursalar ölse ne olacak? 3 gün önce bu acıyı yaşadık biz İzmir'de. 2 çocuk yetim kaldı babasız. Yani buna bir dur demesini istiyoruz.
Sen evli misin? Söyle abi onu.
Ben taksilere inerim binerim para vermem. Veren adamın da canını alırım dercesine. Sonra beni buradaki taksiciler bilir. Birkaç sefer işte sözlü küfürlerde bulundu. Konya Real'in otoparkında birisinin kafasına patlattığını, öldürdüğünü söyledi bana. Senin de bu kanın şimdi burada dökülecek, izle gör dediğini söyledi bana. Ve ben yani canımı kurtarayım diyerekten oradan arabadan bir şekilde indirdim ve uzaklaştım.
Şimdi bizim bu camia sözde büyük ama özde küçük. Biz sahipsiziz. Nasıl sahipsiziz? Bugün en başta bir oda başkanımız bu Cumhuriyet Polis Karakolu'na bir odanın avukatını götürebilirdi, gönderebilirdi. Bu arkadaşımızın hakkını savunabilirdi. En basit olay yani, en basit. Kendileri gitmemiş olsa da gerek oda yetkilileri, gerek de belli kurumlar bize sahiplensin. Bu camiada çok güzel insanlar var. Herkes sabah rızkı için, ekmeği için koşuyor. Bugün bu İzmir'deki taksici olayın başka yerde de yaşanmasın, Konya'da da yaşanmasın. Yani onun için gerekli yetkililer bu taksi camiasına sahip çıksın. Özellikle şoförler odası. Bir avukatı göndermeyip de şu arkadaşımıza sahip çıkmamanız gerçekten beni çok üzmüştür.